Sivil Toplum Kuruluşlarının değerli başkanları, kıymetli hemşehrilerim, değerli muhtarlarımız, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Kurban Bayramımız mübarek olsun. Cenab-ı Allah kurbanlarınızı kabul etsin inşallah. Polatlı'da şu ana kadar kurban kesimiyle ilgili hamdolsun olumsuz bir durum yok. Vatandaşlarımız salimen kurbanlarını kesiyorlar, dini vecibelerini yerine getiriyorlar. Alınan tedbirler sayesinde. İnşallah böyle devam eder birkaç gün daha diyorum. Yine Polatlı'mızdan yüzlerce hacı adayımız kutsal topraklarda, Mekke'de, Medine'de. Onlara buradan selam ediyoruz. İnşallah onların hacları da kabul olur diyoruz. Tabii yaz günü harman zamanı, işte biçim yapılıyor. Cenab-ı Hak afattan korusun diyorum. Bol, bereketli bir harman olsun inşallah. 9 günlük tatilde yollara düşen hemşehrilerimiz sağ salim gidip gelsinler şehirlerine, evlerine, barklarına. Cenab-ı Hak onları da kaza beladan korusun diyorum. Bu vesileyle Büyük Türk milletinin, sizlerin tekraren bayramını tebrik ediyorum. Bayramın ülkemize, milletimize sağlık, huzur, refah getirmesini ümit ediyorum. Sözlerimin sonunda da Sayın Kaymakamıma az önce arz ettim. Özellikle Kurban bayramlarında bayramlaşma törenlerimizin Arife günü yapılmasının değerlendirilmesini buradan da ifade etmek istiyorum. Çünkü malum kurban ibadeti meşakkatli bir ibadet. Zaman alıyor. Vatandaşlarımızın belki katılımında sıkıntı yaşayabiliyoruz. Onun için Arife günleri yaparsak, hep beraber de buradan mezarlığa gider, geçmişlerimize dua edersek bir geleneğimizi yaşatmış oluruz diye düşünüyorum. Hepinizi tekrar saygıyla selamlıyorum. İyi bayramlar.
Değerli başkan ve temsilcileri, değerli muhtarlarım, STK'larımızın çok değerli temsilcileri, mesai arkadaşlarım, basınımızın çok değerli temsilcileri, ben de sözlerimin başında hepinizin Kurban Bayramı'nı canı gönülden tebrik ediyorum. Allah inşallah hayırlara, güzelliklere vesile etsin. Kesilen kurbanlarımız da mübarek olsun. Yine sözlerimin başında bizler bugün buralarda huzurlu, mutluysak, bayramlarımızı yapabiliyorsak, başta Gazi Mustafa Kemal ve silah arkadaşları olmak üzere bütün şehitlerimizi, ahirete intikal etmiş gazilerimizi ve hayatta olan gazilerimizi de Anıyorum rahmetle, minnetle. Yaralı olan gazilerimize de Allah'tan şifalar diliyorum. Malumunuz mücadele her zaman devam ediyor. Muhakkak ki şehitlerimiz, gazilerimiz oluyor. Allah onlara gani gani rahmet eylesin. Gazilerimize de acil şifalar nasip eylesin. Hakikaten bayramlar insanların bir araya geldiği, birlik beraberliğin yaşandığı, mutluluğun yaşandığı, güzelliğin yaşandığı günler, küslerin barıştığı, kalplerin yumuşadığı zamanlar. İnşallah bu bayramlarda, bu bayramda böyle olur diye ümit ediyorum. Az önce başkanımızın söylediği gibi yollarda olanlara Allah kolaylık versin. Hacca giden dostlarımıza, akrabalarımıza, din kardeşlerimize Cenab-ı Hak haclarını kabul eylesin, mübarek eylesin, hayırlısıyla ülkelerine dönsünler. Yine başkanımızın söylediği gibi hakikaten bu sene de öyle bir rastladı ki hem insanlarımız harmanda biçer dövüyor, hem de kurbanın özelliği gereği ilk gün, ikinci gün, üçüncü gün kesiliyor ve kendisi kesenler de akşama zor yetiştiriyor veya öğlene. Onun için evet bu şeyi de bir değerlendirelim başkanım hakikaten inşallah seneye buralarda olursak, ölmezsek, Allah o günleri gösterirse ben tekrar bu duygularla hepinizin bayramını tebrik ediyorum. Katılımınız için ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hepinize çocuklarınızla, eşlerinizle, sevdiklerinizle hayırlı, mutlu, güzel bayramlar diliyorum. İnşallah daha nice bayramlara diliyorum. Hepinizi saygıyla, saygıyla, hürmetle selamlıyorum.
İlçe Kaymakamımız Sayın Murat Bulacak Beyefendi'ye konuşmalarından dolayı çok teşekkür ediyoruz.